Hepinize merhabalar arkadaşlar. Eğitim ve Bilgi Akademi'ye hoş geldiniz. Ben Turan. Bugün arkadaşlar sizinle beraber LGS'ye az bir süre kala çarpanlar ve yani matematikten her yönteden ipuçları vereceğim arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Şimdi ilk ipucumuz çarpanlar ve katları konusundan geliyor. Çarpan sayısı tek olan sayılar tam kare sayıdır. Örneğin 36 sayısının çarpanları 1, 2, 3, 4, 6, 9, 12, 18 ve 36'dır. Yani 9 tanedir. 9 tek bir sayı, tek bir sayıdır. Tek sayılı bir çarpanı vardır 36 sayısının. Doğru mu? Demek ki 36 nedir? Tam kare bir sayıdır. Zaten 36'nın karekökü de 6'dır. İkinci ipucumuz çarpan sayısı 3 tane olan sayılar asal sayıların karesidir. Yani şöyle ki arkadaşlar 5'in karesi eşittir 25. 1, 5 ve 25, 25'in çarpanlarıdır. 3 tanedir. Demek ki bu sayı yani 25 bir asal sayının karesidir. Hangi asal sayının karesidir? 5'in karesidir. Üçüncü ipucumuz iki basamaklı bir sayı 2, 3, 5 ve 7 sayılarına bölünmüyorsa asal sayı demektir. Şimdi sıradaki ipucumuz üslü ifadelerden geliyor. Üslü sayılarda toplama ve çıkarma işlemi gerekiyorsa <clears throat> ortak paranteze almalıyız arkadaşlar. Yani 3 üssü 7 artı <clears throat> şöyle arkadaşlar 3 üssü 7 artı 3 üssü 11. 3 üssü 7 artı 3 üssü 11. Sonra arkadaşlar bu 3 üssü 7 artı 3 üssü 11 olarak şöyle ay. Evet. Aynen. Evet, şuradaki şeyi yapalım. Evet, güzel. Şuradaki arkadaşlar. Dedik ki 3 üssü 7 artı 3 üssü 7 artı 3 üssü 11. Toplama var dedik. Doğru dedik. Eşittir şöyle yapılacak. Buradan hop tamam. 3 üssü 7 çarpı şöyle denecek. 3 üssü 7 çarpı 1 artı 3 üssü 7 çarpı 3 üssü 4.
<sighs> Evet, 3 üssü 4 diyeceğiz. Bu da ne olacak arkadaşlar? 3 üssü 7 çarpı 1 artı 3 üssü 4. Sonuç ne olacak? 3 üssü 7 çarpı 3 üssü 4. Yani 3 üssü 11. Diğer ipucumuz 2'nin doğal sayı kuvvetlerinin toplamlarıyla tüm pozitif sayılara ulaşabiliriz. Mesela 1234 sayısı. 2 üssü 10, 2 üssü 7, 2 üssü 6, 2 üssü 4 ve 2 üssü 1 olan sayıların toplamıdır. Şimdi size belki de şey olarak göstereceğimiz için hesap makinesinde olarak göstereyim. Olur da belki yani yanlış hesaplar diye. Şimdi 2 üssü 10, ay pardon. Şu nedir arkadaşlar? 2'nin üssü 10. Evet. Ay bir saniye. Evet. Şu 2'nin 10. kuvveti. Ha yo, tam karesi alınıyormuş. O değil. Evet. 2 üssü 10 o zaman nedir arkadaşlar? 1024. 2 üssü 10 eşittir 1024. 2 üssü 7 kaçtı? 512. Yok. 128. 2 üssü 6 64, 2 üssü 4 12. 2 üssü 4 12. Yok 16 işte, 12 nereden geldi? 16 2 2 üssü 1 de 2. Hepsini toplayınca 1234 sayısına ulaşabiliyorsunuz. Kareköklü ifadelerden ipuçlarımız var. Bir kareköklü sayının yaklaşık değerini bulmamız gereken sorularda sayıyı kök içine alıyoruz. Örneğin 6 kök 3. 6'nın karesi, bunu kök içinde yazmalıyız. Tamamı kök olacak şekilde. 6'nın karesi kaç? 36. 36 çarpı 3 108, kök 108. Kök 108 olarak yazdım. Kök 108 olarak yazabiliriz. Bu da nedir arkadaşlar? Yaklaşık olarak 10 üssü 4'e eşittir. Üçgenler konusundan ipuçlarımız var arkadaşlar. Daki kuralı veya Yaki kuralı. D ya da Y diklik ya da yüksekliktir arkadaşlar. A açıortay, K kenarortay, I de ikizkenardır. Bir üçgende bu dört elemandan herhangi iki tanesi varsa diğer ikisi de olmak zorundadır. Örneğin şöyle ki arkadaşlar. Burada bir tane üçgenimiz var. Şuradaki bu açısı 25 derece, böyle bir üçgenimiz var. Bu üçgende AB kenarı ile AC kenarı eşitmiş. Yani arkadaşlar şu kenar, yani şu, ha yok.
Şunun kenarla şu kenar, hatta farklı renkle çizeyim. Evet. Bu iki kenar birbirinden farklıdır arkadaşlar.
Gideceksen götür.
Yani arkadaşlar AD'de BC'ye dikmiş. Yani şöyle ki AD'de şu da
Yarabbim sana ya.
şu da neye dikmiş arkadaşlar?
Kapı da açık.
Bu da bu kenara dikmiş. Buna göre ve şu BAD açısı, yani şu kısım, şu kısımda 25 dereceymiş. %25. Ay pardon, 25 derece olduğuna göre ACD açısı kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar şöyle ki şuradan şöyle 25 derece şurası, o zaman bu ikizkenar üçgensi bu. Şurası da 25 derecedir arkadaşlar. Bizden direkt açı istenmiş. Şunları bir silelim. Bizden direkt açı istenmiş. Şurası da arkadaşlar nedir? 25 derecedir. 90 derece 25 derece etti 115 derece. Bunu 180'den çıkarmalıyız bir üçgen olması için. Kaç kalıyor? 65 derece kalıyor. Cevap C 65. Cevap Ceyhan, yani C şıkkı. Soru hiper zeka yayınlarından alınmış arkadaşlar. Burada da yazıyı okuyamayanlar için burada gösterecektir. Bu soruda ikizkenar ve diklik olduğu için diğer iki elemanımız olan kenar ortay ve açı ortay da olmak zorundadır. AD her ikisini de karşılar. Üçgen eşitsizliğinin kısa yolu. Bunu arkadaşlar diğer bir bölümde işleyeceğiz. Başka diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.